Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Sasal'ın yüz kırk ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son bir tane daha dükkan açayım diye Danustika'ya geldim. Bir baktım ki meğer benimmiş zaten. Evet, bir önceki bölümün özeti bu. Bir de bu olurken ee, şey geldi. Ee, komplo görevi geldi. Ona bakacağım birazdan. Şimdi Akkal'da dükkanım var değil mi? Nerelerde dükkanım var? Onira, Faikon, Vostrum, Vostrum, Danustika. Bir dakika, bir terslik var. Ben Vostrum'da demirci açıp onu satmış olmam lazım. Bir dakika. Ah, ya, ya, ya. Şimdi az önce gittim ve az önce çektiğim videoyu kontrol ettim. Şunu yapmışım. Buradan Vostrum'daki bu şey yerini değiştirmişim. Bitti demişim. Bunu yapınca sistem beni en yukarıdakine göndermiş. Orada da Akkalat var. üç yüz küsür kazandırıyor bana günde. Ve ben gitmişim onu satmışım. Ama demirci yüz altmış sekiz kazandırıyor. İyi. İyi ki öyle kaldı. Akkalat'a gitmem lazım. Ama ne diyor? Razih'ten Sinoria'ya doğru yola çıkıyor diyor. beş gün sonra. Sinoria neresi? Orası. Razih burası. Ha. Yakın lan bu, dur. Gidelim. Şimdi bir daha okuyayım şunu ben. Komplocular çok iyi silahlar ve zırhlar diyor. Öğrendi. Kervan beş gün sonra Razih'ten. Ha dur. Razih'ten Sinoria'ya doğru beş gün sonra yola çıkacak. Daha üç günüm var. Ee, Akkal'ta gidip dükkan açmak istiyorum ama yetişmez. Bu yüzden Razih'e geçeceğim.
Biraz zihin yakınlarında bir süre geçireyim de bakarım. Oy, oy. Ürün satın al. Erzak babına ne varsa ver diyeceğim ya. İşte gelin buraya. Canım sıkkın, sizden hıncımı çıkartacağım biraz ama dört nokta dokuz. Ben kaçla gidiyorum? dört üç. Evet. Diğer darlarla seviyemiz artıyor. İlişki seviyesi artıyor nedense. elli bir asker katılmak istiyor. Zaten kaç kişi var orada? Şuna bak. Biraz daha artsa yarısı. Ee, seksen iyiymiş lan. Bir şey diyeyim mi? Abo ki ne abo. Demirciye gir. Bir dakika. İyi çelik mi bitmiş? Yana kömür üret. Aklıma geldi. Şehre fazla para bıraktım. Olayın şokundan düşünmeden hareket ettim. on iki, dört tane çıkartır. Yana değil, kurtkun değil. Doğan. Kurt var. Şimdi. Ee, kela. Üret. Ticaret. Benimkiler kadar iyi para etmiyorlar ki bin dinarın lafını etmem ben. Gayet iyi para ediyor bunlar. Darşatı. O kadar iyi değil. elli sekiz. Yarı. Keresteleri ver. Keresteleri ver. Ee, tereyağını ver. Peyniri ver. Bunu da ver. Et ver. Üzüm ver. Zeytin ver. Hala eksi altı binde o kadar şey aldım. Ee, <coughs> Affedersiniz. Bir şey diyeceğim lan. Hazır buradayız. Rutvar'a şunlardan bir tane versem ya ben. İşte Rutvar. Gel. kırk altı. Aynı. Bu kaç? Bu da kırk altı. Hangisini versem lan acaba? elli iki. Bununla birlikte satacak bir tane daha var. Bakayım Rutvar'a hangisi yakışacak. Hı, fena değil. Bu o kadar iyi durmadı ya. Bu hiç olmaz. Ee, bu fena değil. Bu olsun. Ee, ne yapıyor şimdi? otuz altı binleri kalıyor. elli bin ödenecek oluyor. Aynı. Güzel. Zırhta kol koruması kaç puan? altı oradan sekiz puan düşük. Ee, onun dışında on puan gövde koruması var. on bir puan bacak koruması var. Daha iyi lan. Peki ne kadar ediyor? yüz doksan sekiz bin. Fena değil ha. Hatta bayağı iyi. Tamam, yüz doksan sekiz bin yapıp onu alalım. Ee, bununla birlikte. Ne lan, hiç eldiveni yok. otuz bin, otuz binlik şunu da ver. Tamam. Şimdi yüz doksan sekiz binlik bir üretim yapmam lazım. Ondan sonra geliyorum, sizi soyuyorum. Aynen. kırk yedi, yirmi üç, on dört. Yani on dört çok düşük görünüyor benim gözümde. Hı. Tamam. Ee, buradaki işimiz bitti. Bir süre bekleyelim. Ne zaman yola çıkıyor? beş gün. Ne kadar oldu? üç gün. Biraz beklemeden önce demirciye gir. Çünkü hala Kutku'nun enerjisi var. Bu durumda erit. Tamam. Bir süre bekleyelim.
yedi bin kaybediyorum. Gittim en çok para kazandıran yerimi sattım ha. Akkalat'taki yün dokumanımı. Allah'ım dur dur dur. Demirciye gir. Evet şimdi yana kömür. Sonra rut var. Çelik. Ee, Doğan. Kömür. Kun. Kurt kun. İyi çelik. Tela. Aslında ben eritebilirdim. Niye dövüyorum ki? Neyse. Beş, altmış dokuz güzel. Ee, sen de biraz kömür döv cerrah. Kömür yap. Evet. Bunları erit. Dolap. Hiç gerek yok. Şuradan hemen şuna döv. yedi ne yapıyor? iki yüz on bin civarı bir şey yapıyor. Yanlış yere girdik. Ticaret. Rut var. Zırh. Ee, bu. Hmm, fena durmadı. Bizdekilerden hiçbirinin üstündekinden iyi değil değil mi bu? Kol zırhı anormal derecede iyi. Onun dışında yani bu kadar da iyi değil. yirmi binlik bir şeyler almam lazım şimdi burada. Aa, altmış altı bin diyor. Ben otuz bine sattım. Adam bana altmış altı bine satmaya çalışıyor. otuz, yirmi dokuz, altı, hmm, yirmi üç, on sekiz, elli sekiz.
Aa, hiç işe yarar bir şey göremiyorum ya. Topuz falan ne varsa ver ya. Heh, şunlardan. Eriteceğim. Ama şöyle biraz daha yüksek seviyelerden olsun ki çabuk ulaşalım sınıra. Çok uğraştırmasın. Aynen. Demirciye gir. Kimlerin önerisi var? Kimsenin. Herkes tükettik resmen. Ben biraz daha bekleyelim. Bu da oldu sayılır artık. Çıkacaktır birileri. Hatta şöyle şehrin dışında bekleyeceğim artık. Çünkü birileri çıktı mı yetişebileceğimi düşünmüyorum doğrusu. Niye çıkan olmadı? Heh. Yaçım. Yaçım kimin nesiydi? Yaçım galiba Nus'un çocuğuydu ya. Niye o değil? Bende Tochi Yasin kadar. Aa, benimki mi? Yo. Deven, Kusur, Tosi. Çünkü büyümüş. Ben de küçüklere bakıyorum. Evet, çok uzakta oluyordum. Ah. Ne özelliğini geliştirme teşvik eden ben bu kızı neymiş? Zekiymiş. Doktorluğu var, vekilliği var, liderliği var. Aynı zamanda okçuymuş. Ben zekası diyor, kurnazlık, bilgi olan açlığını geliştiriyordum ya. Ve lider biriydi bu ya. Geri gel kızım. Mühendis, vekil, izci. Ben saraya tıkıyorum gidiyor. Saraydan kaçıyor. Şuna bak. Diyorum ki git e, ş- yönetimde biraz bilgi öğren diyorum. Bir bakıyorum çayırlarda geziyor. Taktik. Hala çayırlarda. Mantıklı gerçi. Gönderli silah dersem demircilik yapıyor. Mühendis dersem hekim oluyor. Vekil dersem çayırlarda geziyor.
Bu kız sarayın e, kentlerin içindeki gelişimlerden sorumlu. Bak doktorluğu var. Halkın sağlığından sorumlu. Mühendislik, savunma, dil, e, vekalet, vekil falan öyle şey yani. Maşallah aslanım yüz kırk ne öyle? Bir göz atalım lan. Ne varmış içinde? Merak ettim. Şimdi. Ee, yok piyadeye giremiyorum zaten de. Karaktere gel. yüz doksan dokuz sınırda bir puan alacağım. Alacak. Keşke oraya gelmeden önce bir yerde ufak bir mücadeleye girseydim. Neyse. Neyse. Ee, şöyle yapacağım bu savaş için. Atım, zırhı, ee, bununla birlikte yayım ve okum. Tamam. Aynen öyle. Bu savaşta bu şekilde savaşacağım. Sal... Bir kayıt alalım ne olur ne olmaz. Saldır. Hmm. Neydi acaba? Neyse. Şu an o mühim değil. Farklı bir oyundan aklıma bir şeyler geldi aniden nedense. Şeycim şurası biraz tepelik duruyor. Aslında ne diyeceğim bak. Hazırız be. Ay, süvariler geliyor.
Forward! Riders! Move to enemy!
Cavalry! Attack! Infantry! Advance! Troops! Forward! Face them! Soldiers! Move! Wheel! Horsemen! Charge! Infantry! Soldiers! Footmen! Attack! Soldiers! Move! Infantry! Troops! Cavalry! Charge! Soldiers! Kill them all!
yedi ölü. Çok. Şunların bağırışmalarından biraz uzağa gittim. yirmi bir dakika olmuş bile ya. Oy, hey, burası sessiz. Şimdi kimler kaybettik? Elit katafrakt kaybettik dört tane. Ee, hepsi süvari. iki yüz seksen dokuza iki yüz elli sekiz güzel. Tamamen süvari kaybettik. Komplocu, eğitimli okçu.
Komplocu savaşçı. Komplocu kıdemli savaşçı. Komplocu savaş yorgunu albaretçisi. Albaretçi. Tek şey varmış. Alamıyorum hiçbirine. Neyse. Ver hepsini. Asker. Güzel. Bu görevi hallettik. Şimdi yedi kaybım var. yedi süvari. Ee, bu yüzden bak şunlar olabilir. Finlandiya Sancak Şövalyesi olabilir. Öncü kim? Bu alanın en yüksek seviyesi ve gelmek istemiyorlar. Bir şey değil mi? Galiba alanın en yüksek seviyesi olanlar gelmiyor. Galiba diyorum çünkü emin değilim. Bu paralı asker olduğu için istisna diyelim. Bak bu Finlandiya Sancak Şövalyesi var mı burada? Finlandiya öncüsü. Finlandiya kahramanı. Zaten olmuyor diye bildiğim için hepsini gönderdiydim. Hatırladım şimdi. Siz gelin. Ve ee, siz gelin. yedi. Fullledik mi? Aynen öyle. Ee, komplo kervanını başlar başlamaz imha ettik. Bununla birlikte şuradaki fazlalıklardan kurtulalım. Kundak ve eğimli oklarımı ver. Buradaki fazlalıklardan kurtulalım. Çok dedim. Neden çok olacak? Yanlışlıkla kabile fırlatma bıçaklarını atıyorduk. Ee, zırhlar ezilmiş. Hoş. Hoştur.
yedi bin yaptı. Bunları eritip parça elde etmeyi düşünüyorum ama tek elle kılıçlar galiba fulldü. Neyse. dört yüz seviye atlıyor. Devam. Değil. <clears throat> Bölüm burada noktalayacağım. Ne oluyor? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmında görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyin. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.